Bu sene İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'ndaydık.
Tebrikler.
Orada güzel bir patlama oldu. Hani bayağı bir katılım vardı. İkinci baskıya orada geçtik. Onun dışında imza günlerimiz oldu. Ankara'da İmge Kitabevi'nde, Kahramanmaraş'ta, İstanbul'da oldu. İlerleyen günlerde Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi'nde konferansa gideceğim inşallah. Bu da ilk deneyimim olacak.
Harika, harika.
Evet.
Var mı başka yazdığın kitap?
İkinci kitabıma başladım. İkinci kitabım daha farklı bir kitap olacak.
Ne anlatacaksın?
Orada hayatın mağdur ettiği insanları konu almayı düşünüyorum.
Hmm.
Ama bir kişi üzerine odaklanmayacağım. Tabii bu benim yaşadığım hayatlarla başka hayatları birleştirmek şeklinde olacak. Sonunda da Trakyalı bir arkadaşım var. Onun bana anlattığı bir hikaye çok hoşuma gitmişti. Bu atın psikolojisi diye. Kitabın adı da Bu Atın Psikolojisi Ne Olacak olacak.
Hmm. İlginç, değişik bir şey olacak yani.
Yani evet. Aslında insanların hayatını anlatacağım ama sonunda o hikayeye bağlayacağım. Bakalım yani şu anda.
Hadi bakalım. İlk kitap bittiğinde kime okuttun? Annene mi?
İlk kitap bittiğinde yok.
Noktayı koyduğunda mesela tamam bitti deyip yayın evine götürmeden önce.
Anladım. İlk önce anneme okuttum. Her yazıda zaten anneme okutuyordum ama onun dışında ev arkadaşım var. İki tane. Onlara da okuttum. Görüşlerini aldım. Onun dışında liseden arkadaşlarım vardı edebiyatla ilgilenen. Mutlaka onların görüşlerini almak zorundaydım. Onlarla paylaştım. Bir de arka kitap kapağını yazan Ahmet Rıza Korkut, Aşkın Elif Hali'nin yazarı. Ona okuttum. Yani bayağı bir kişiyle paylaştım diyebiliriz. <laughs>
Harika, geri dönüşler iyi, olumlu yani.
Kesinlikle olumlu.
Memnunsun. Para kazandın mı bu kitaptan?
Evet, memnunum. Yani para kazandım elbet ama hani bu benim için ikinci planda. Mesela şu anda kesinlikle yani şu anda benimle burada kitabı konuşmak daha önemli.
İdealistim diyorsun. Hı hı.
Para ikinci planda diyebilirim benim için.
Nasılsa öğretmenlikten kazanıyorum diyorsun. <laughs>
Yani <laughs> çok şükür mesleğim elimde. Benim için şu an önemli olan gerçekten hani yazarlıkta ilerleyebilmek, belli bir yerlere gelebilmek. Kitap yazmayı çok seviyorum. İnşallah devamını da getiririz.
Devam et, hakikaten çok keyifli.
Hı hı.
Dediğim gibi anlatımın çok güzel, yalın, akıcı. Mesela kitap evlerine girip merak ediyor musun? Bakıyor musun raflara? Nerede acaba benim kitabım falan diye?
Kesinlikle arıyorum o kitabın ilk çıktığı haftalarda.
Ha? Ben hep söylüyorum biliyor musun, böyle yazar arkadaşlarımız, dostlarımız geldiğinde, konuk olduğunda ben mesela bir kitap yazsam her gün dolaşırım kitap evlerine, bir bakarım yani satılıyor mu satılmıyor mu diye.
Hı hı.
Hatta kasanın önünde çaktırmadan böyle müşterinin yanına gidip bu kitabı okudunuz mu falan deyip bence bu kitap çok güzel falan <laughs> ona vermeyi falan düşünürüm, yapardım yani bunu, ya da ön sıralara falan koymayı böyle kitap.
<laughs> İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum.
<laughs>
Kitap ilk çıktığımda şey böyle kasiyerlere falan gidip Canan Cansu Ateş'in kitabı geldi mi diye sormuşluğum var.
Bak ya, değil mi?
Kesinlikle mesela raflarda arka sırada kalmış, onu çaktırmadan alıp öne koymuş.
Al işte, biliyordum işte, ben de öyle yapardım.
<laughs> Yaparım biraz.
<laughs>
<laughs> Cesaretim var o konularda yani.
Peki hangi yaş aralığı okusun Cansu bu kitabı?
Yani kesinlikle belli bir yaşa hitap ettiğini düşünmüyorum. Mesela benim öğrencilerim ortaokulda, onlar da okudular. Liseden de okudular, üniversiteden de hani 50, 60, 70 yaş, her yaşa hitap ettiğini düşünüyorum. Çünkü içerisinde mesela tarihten yazılar var.
Hı.
Gavurun aşı kadar tatlı olsaydı acılarımız diye Adana'da yaşanan bir tarih kesitini anlattım. O yüzden hani herkes okuyabilir diye düşünüyorum.
Ve şiir de var.
Kesinlikle <laughs> şiirim de var.
Şiiri seviyor musun?
Şiiri de seviyorum ama köşe yazısı yazmayı, yani deneme diyelim biz buna, deneme yazmayı, makale yazmayı daha çok seviyorum.
Köşende deneme makale mi yazıyorsun sadece?
Evet, deneme makale üzerine ya da kısa öyküler halinde yazıyorum şu anda.
Hı hı.
İçerisinde karikatürlerimiz de var, dikkatinizi çekmiştir.
Evet, evet.
O da üniversiteden bir arkadaşım Lütfullah Ergün. Onun karikatürlerini aldık. Öyle güzel, değişik bir kitap oldu.
Harika. Peki söylemek istediğin son bir şeyler varsa onları da alalım. Süremizin sonuna geldik çünkü.
Teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Onun dışında şimdiye kadar desteğini esirgemeyen herkese, tüm okurlarıma teşekkür ediyorum. Aileme teşekkür ediyorum.
Öğrencilerine?
Öğrencilerime de onlar, öğretmenim lütfen bizim de ismimizi söyleyin dediler.
İzliyorlar mı bizi?
Ben dedim herkese selam söylersem anlayın siz. Onları da çok öpüyorum buradan.
Bizden de selam olsun. Sevgilerimizi iletelim onlara da. Bu arada sevgili yönetmenim, süremiz bitti mi? Bize bir hatırlatırsanız biz de ona göre veda edeceğiz ama ben yönetmenimi duyamıyorum. Boş ver Cansu, biz konuşalım diyor. <laughs> Daha varmış, 2 dakikamız daha varmış. Aslında bir taraftan şey de yapılabilir. Bu senaryoya dökülüp dizi falan da yapılabilir. Geldi mi hiç öyle bir teklif falan?
Geçen sene 2 ay sonra bir teklifimiz geldi. Yalnız ben hani sınava hazırlandığımdan dolayı biraz ertelemek istedim. Şu an bakalım, hani tekrar dönüşü olmadı ama ilerleyen günlerde irtibata geçebilirsek neden olmasın, ben çok isterim. Özellikle sonda şeffaf bir yaşanmışlık öyküsü var.
Hı hı.
O yaşanmış bir hikaye, benim hikayem de diyebiliriz. Onun yani bir sinema olması, sinema filmi olmasını çok isterim.
Bence onun üstünde biraz yoğunlaş yani. Ben öyle düşünüyorum.
Ya ilerleyen zamanlarda
Hani bekleme, sen bir hani girişimde bulun.
İnşallah hani bir de
Belki ikinci kitabınla birlikte daha böyle şey olabilir.
çok iyi, evet olabilir diye düşünüyorum. Hani ikinci kitabın içinde daha fazla ayrıntılı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Ya da üçüncü kitapta sadece şeffaf bir yaşanmışlık öyküsünü hani ayrıntılarıyla birlikte de anlatmak istiyorum. O zaman daha iyi olur herhalde.
Bu simetrili haller insanı mesleğinden eder diyorsun ya.
<laughs>
Niye öyle?
Bende simetri hastalığı var.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Ya böyle çok büyük bir takıntı halinde mi yoksa hani şurayı da düzeltsek biraz böyle benzese birbirine şeklinde mi?
<laughs> Ya masa örtüsü biraz ucum diyebilirim.
Uç musun yani bu konuda?
Şöyle söyleyeyim, ortaokulda giydiğim çoraplarım bile aynı hizada mı diye teneffüste 3-4 defa arkadaşlarıma soruyordum.
Öyle mi?
Ya da <laughs> şey vardı, cimcime diyoruz biz ona, saçlarımızı iki taraftan topluyorduk. Bir taraf aşağıda bir taraf yukarıdaysa kesinlikle orada. Yani derse girmez saçımı düzeltir öyle girerdim. O derece bir hastalık vardı. Onu dillendirdim birazcık da orada. O da öyle bir yazı oldu yani. Renkli bir yazı.
Öyle tablo falan böyle değişiyor, şey Hani sağ alt tarafı, üst köşesi.
Evet. Onlara tahammülüm yok.
Düzeltir misin hemen gidip?
Düzeltiyorum, düzeltiyorum kesinlikle. Yani öyle bir takıntı ama inşallah daha <laughs> ileriye gitmez. Başımıza bela oldu.
Bakalım başka neler yaşayıp yazacaksın? Ben merak ediyorum aslında. Yaşadıklarını anlatmak, yazmak daha kolay değil mi?
Kesinlikle yaşadıklarımı anlatmak kolay.
Yani bir hayal dünyasını aktarmak daha zor diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle öyle. Mesela ikinci kitapta düşünüyorum. Aklımda kurguladıklarım var ama acaba okurlarım hani bu Cansu'nun hayatı mı yoksa hani hayal ürünü mü?
İkileme düşmesinler istiyorsun.
O noktada çok sıkıntıya düşüyorum. Çünkü anlatacaklarım biraz daha uç noktada olacak ikinci kitapta. Hani benim hayatıma yorulmasını da çok istemiyorum. O yüzden şimdiden okurlarımıza söyleyelim, buradan bir mesaj olarak iletelim.
Peki Cansucuğum.
Böyle.
Süremiz bitmiş.
<laughs>
<laughs> Artık biliyoruz yani. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Tamamdır. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak ve projelerini desteklemeye de devam edeceğiz. Yine bekleriz seni burada bu güler yüzünle.
Çok teşekkür ederim Ceren Hanım. İnşallah tekrar karşılaşırız.
Sağ ol. Cansu'yu uğurlayacağız, yolculayacağız. Bu arada siz ajandamıza bir bakın. Biz de haberlerle sonrasında karşınızda olacağız.